Herkese merhabalar. Bugün içli köfte yapıyoruz. Ee, ilk önce soğanı robottan çektim. üç tane soğan robottan çekip yıkadım süzgeçte, suyunu sıktım. Ve e, ayçiçek yağında kavuruyorum. İsterseniz buna biraz da tereyağı ekleyebilirsiniz. Tabii tereyağını kavururken ya da margarin ne isterseniz e, içine atıyoruz. Hani çok önemli bir şey değil, katmayabilirsiniz. Yağ oranı bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Kıymamız kavruluyor şu an. Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu döküyoruz. Bir çay kaşığı toz pul biber ve isteğe bağlı pul biber atabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı yeni bahar katıyorum. Baharatlarımız tamam, karıştı. Şimdi içine maydanoz katacağım. Maydanozumuzu da kattık. İçli köftemizin içi hazır. Maydanozları koydum, kavurdum. Maydanoz diriliğini kaybetti. Şimdi altını kapattık. Ee, soğuması için bekleyeceğiz. İçimiz sıcakken içli köfteye e, koymuyoruz. Bu sefer e, hamuru çatlatabilir. Bu da e, bir püf noktası olsun sizlere. Bir yemek kaşığı kişniş koyuyoruz bulgurumuza. Ve e, yarım su bardağı su döktük. Bulgurumuz ıslanacak çok az. Daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Kuru da yoğurabilirsiniz ama çok fazla yorar sizi. Gerek yok. Yarım su bardağı ılık bir su yeterli olacaktır. Bir on beş yirmi dakika dinlenmeye alalım. Sonra yoğuralım. Şimdi yoğurabiliriz. Biraz sulandıralım tekrar. Bir on dakika kadar böyle yoğuralım. Toplam on beş yirmi dakika yoğuracağız. Avucumuzun içinde bulguru öldürelim. Diriliği gitsin yani. Daha sonra içine patates, galeta unu, yumurta ve kıyma ekleyeceğiz.
Yaklaşık beş dakikadır yoğuruyorum. Bir on dakika kadar daha yoğuracağız. Bulgurun yumuşadığını hissedeceksiniz. Patatesimizi koyuyoruz. iki tane patates haşladım. Haşlanmış patates. Ee, iki yemek kaşığı galeta unu koyuyorum. Ve bir adet yumurta. Şimdi bunları yoğuracağız. Yavaş yavaş yedirerek. Yaklaşık bir yüz gram kadar da, yani bir avuç içi kadar kıyma koyacağız. Kıymayla da yoğuralım. Kıyma, tuz koymayı unutmuştum. Bir tatlı kaşığı da tuz koyalım hamurun içine. Yoğuralım yine güzelce. Şimdi ben e, ara ara bulguru yine bu şekilde ıslattım. Siz de bulguru yoğurunca ıslatabilirsiniz. Şimdi bitiriyoruz. Etimizi koyduk. Biraz daha ıslatalım. Suyu çeksin. Limon sıkacağımız çok büyük bir limon sıkacağı olmasın. Bu şekilde göstereyim. Üzerine streçliyoruz ki kolay çıksın, yapışmasın. Streçsiz e, olmaz. Ya da e, streç yoksa buzdolabı poşeti de olabilir. E, bir avuç içi kadar aldık. Öyle de şöyle bir elimizi ıslatalım. Aparatın içine koyuyorum. Şöyle parmağımızla yavaş yavaş köşelerden bastırıyoruz. İçine oyacağız. Dibine kadar gidelim. Çok da e, bastırmayın ki aşağıdan yırtılmasın ama inceliğini siz kontrol edebilirsiniz. Böyle bir hamur olacak. İçine harcımızı koyuyoruz. iki tatlı kaşığı yeterli oluyor. iki dolu tatlı kaşığı. Zaten anlayacaksınız hani çok fazla taşmasın. Şimdi kapatıyoruz. Böyle yavaş yavaş. Kalan kısmı hamurun üstüne koyalım. Bastıralım çok hafif hafif, sert bastırmayın. Tekrar elimi yağlayayım.
Bu şekilde iyice kapattıktan sonra çıkarabiliriz. Şeklimiz bu. Bu şekilde. Şimdi tekrar alalım hamurumuzu. Aynı işlemi sürekli tekrar ediyoruz. Ee, bu limon sıkacağındaki streç kötü olursa değiştirebilirsiniz. Olacaktır zaten. Bu şekilde açtık. Yine harcımızı koyalım. İki tatlı kaşığı yeterli. Şimdi kapatıyoruz. Eğer burada fazlalık kalmazsa hamurdan alıp üzerini de kapatabilirsiniz bu şekilde. Ama ben fazlalık bırakıyorum ki iki işlem yapmayayım. Ve şeklimiz bu. E, limon aparatı kullanmak istemezseniz de şöyle alın, yuvarlayın elinizde. Parmağınızla şöyle yavaş yavaş döndüre döndüre açın. İlk köşelerden başlayın ki yırtılma olmasın. Çatlama olursa da şöyle parmaklarınızla toparlayabilirsiniz. Korkmayın. Bu şekilde açtım hamuru. Yine içini dolduralım. Böyle. Şimdi şunu yavaş yavaş böyle kapatalım. Biz bunu yuvarlak yapıyoruz. Şeklimiz bu. Yavaş yavaş avucumun içinde çevireceğim. Burada elimi de ıslatıyorum ki yapışmasın. Hafif hafif bastırıyorum. Şeklini verebilmek için. Çok bastırmayın. Hafif hafif yavaş yavaş çeviriyoruz. Şimdi şeklimiz budur. Mardinliler içli köfteyi böyle yapar.
İlk başta e, doluları atmadan önce ben hep böyle e, bir boş hamur atarım. Köfte gibi alın şöyle. Yağ, yağ çok kızmış bir yağ olacak. Bu şekilde bakabilirsiniz. Hamurumuz kalınca biz bu şekilde atıyoruz. Ee, içi dolu değil de boş olarak da yiyoruz. Böyle de çok güzel bir lezzet oluyor. Bu şekilde yaptık. Daha devam edeceğim. Görüntü böyle. İçli köfteler bol yağda kızarıyor. İçli köfteler kızardı. Bu şekilde yağını alalım. Şöyle bir havlu peçete açtım tabağa. Yağını çeksin diye.